Mesela arkadaşlar bunlar başlangıç yemekleri. Sitede diyor ki bu çiçek dönerde yenilebilir çiçek mi diyor? <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar söylemeyi unuttum ama ben az önce burada yumurta vardı yedim bile. Şurada da somon balığı vardı. Bunlar da bu küçük balıklar işte. Bakın gözlerini falan görüyorsunuz.

調理は絶対このお椀綺きれいにできるように <laughs> こうやって拭いてせつ、ね、をくちゃくちゃくちゃくちゃあのっトマトうん Şu şey. çok No. Bu şey mi şey. et. Niku. <laughs> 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 arkadaşlar en son bakın tatlımız geldi Böyle görünüyor. <laughs> <'ye> nandıttı? <laughs> bu ne no, olduğunu no, no, bu kek arkadaşlar bu pri sona. Bu uç. Pudding kesin nanna pudding domuz gibi işte. Yay. Arkadaşlar Sesu'nun çayı geldi. Çok heyecanlıyım. <laughs> Güzel duruyor. Şey. Benim de kahvem geldi. Her zamanki gibi keş yenisi. Arkadaşlar az önce Sesu ile buradaydık. Şimdi o İtalyan mıdır, İngiliz midir, Fransa evlerine gidiyoruz. Sosusu mu? Ah. Sosusu Sone. Ne destar var ki ne gibi bir şey. Sone. ya. Monsu. 20 metre ぐらい,20 metre もない10 metre ぐらい. Arkadaşlar bu Starbucks binası da eski. Kore iyi だっtık ne昔. İşte Avrupa Avrupalı işte tüccarlar veya işte veya ne bileyim birinin eviymiş. Starbucks yapmışlar bunu sonradan bakın.

Arkadaşlar kokusunu almış ki bakın şuradaki Sherlock Holmes anında gördüm. Anında. Ya bak mi Ee, Arkadaşlar önce İngiliz evine gidiyoruz. Beşinci kere dedim ama çok heyecanlıyım. Ah ve Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Buradan şimdi kıyafet alacağız arkadaşlar.

Atusu giriyor. Bu, girer? Girer. Noko kore. Çiketo'yuちょっと hmm. sabun aldı. Ben de aynı sabunun limonlusunu aldım. Bir de Sherlock Holmes e, o işte ataç gibi. Ataç dinle ya. Ne Setsu, are nanda? Ano. Japonca yok İngilizce Watashi eigo mo nihongo mo furugo mo to?

Aniden yokuş olan Kobe yolları. Hmm, arkadaşlar. Setsuben ben, Setsu ben katlı çıkıyoruz. Adımlarımız aynen böyle. Bu şekilde. Ha. Hmm. Ama nande? Sonra ne kadar <laughs> kara? Ne ha ne kadar <laughs> niyongu vasıtasıyla? Ne kadar? <laughs> Burası da müzeymiş arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar sesleri geri geri çıkınca daha az yorucu oluyor dedi. İkimiz de deniyoruz şu <laughs> an. <laughs> İkimiz de geri geri çıkıyoruz şu an yokuş yukarı. Doyu seçmiyor. <sesmiyor. gülüyor> <laughs> Seyitin anormal bir şekilde geri geri yürüdüğü anlar. <laughs> Ah. 5 dakikalık zorlu bir tırmanıştan sonra vardık. Çin evinden çıktık ama tek yaptığımız fotoğraf çekinmekti. İçeride video çekmek yasak zaten kusura bakmayın ama bir sürü fotoğraf paylaşacağım. Wow. Wow. Şimdi buraya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi size de burada mola vereceğiz. Normalde Hollanda evine de gidip işte parfüm falan deneyip parfüm yapacaktık ama ikimizin de canından can çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Hollanda olsun işte Hollanda evi ve Avusturya evine gidecek de ben öldüğüm için yorgunluktan ve şeker yemem lazım. Dönüyoruz daha sonra geleceğiz ama. Nani? Okay.

Arkadaşlar bakın alıyorsunuz, ben parayı buraya atıyorsunuz. Adamlar parayı atacağınızı inanıyorlar. Görüyor musunuz Güven, toplumdaki güvenlik şeyini? Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Ses ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> İkincili. <one, gülüyor> Hı? Ah, anladım. Hı? So. Arkadaşlar şarjım yüz, yüzde yani sekiz de yine de video çekmeye devam ediyorum. Ve taşına bir şarj zaten aldım, onun da şarjını bitirdim bu arada. O kadar çok... çünkü setu da kullandı. Ano, <laughs> ano portable charger atlıyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Buranın daha önce gece videosunu çekmiştim. Setu bisikletleydi falan. Bakın gündüz biraz aydınken ama da böyle görünüyor akşam üzere. Ben de あ、好きなやつ。yes。好きなやつ。やったね。これ、ちょっとわか、んあ、これ、これ、これ。これも好きな。のうん、うん、好き好き。これ、全員そうなの。あ、どなたか、どれでしょう。これ。いいな。これも好きかな、大丈夫。そうか。でも、おっし。あ、そう。これ美味しかった。いや、だ、怪しいな。しょうがないな。仕方ないね。こどうかな。怪しいな。

Ben normal oje kullanıyorum. Sesi böyle bunları da kullanacakmış. <laughs> <Gramya> hmm. <laughs> <tüm> bir şey bu biraz beni korkutuyor. Kore çok da kovaina. Nani sürü Koreci? Kovaina. Nani? Doko ni? Bu ne anlama? Bu, bu koku kahve. Yavaşla kahve. Ya, çok kahve ömür ya? çok yiyorum. Çok 最初手洗った方がいいかな。もう洗って、さっき私。<あ>何?。なんで笑う?。手洗ったよ。<laughs> 何で笑う?。他の誰かにやったことないから。マジか?。自分のやったことあるね。うん、うん。あ。<laughs> 何やってる?。タンパのビデオ見て。何やっ,たってる?。<laughs> 大体わかる、多分なんか。<laughs> 奥さんのため,め。ふわふわのやつ作るでしょ。

3種類4種類だった赤ピンクブルーと黒10個ぐらい見た気がするけどたくさんあったたくさんあった黒いは四つあったあああああああああああああああああああああああああああああああああああああああああああああんなあああなああああああああいああああっああああああああああああああああああああああああああああああああああああんあああああああああああああああああああああああ <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Setüle karaoke'ye geldik. <laughs> Sesi çıkıyor şu an. Çünkü tırnaklarımı yapmaya çalıştık. Yetişmedi. Ama restoranda çalışma saatleri başladı. O yüzden çıkmak zorunda kaldık. Biz de nerede yapabiliriz tırnak dedik. Karaoke'ye geldik. Bakın böyle. Ekrandan bir şey Hı -hı. Ne yapalım? <laughs> Taylor yapalım. Taylor. Ego Nino. Ego Nino. Bu kesinlikle çok zordur söylesin ya. Hayatta söyleyemem ben bunu. Hadi hadi Yep. Hadi <laughs> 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 Arkadaşlar, sesimi zorla şarkı söyletiyorum. Bir yandan tırnaklarımı yapıyor hala. <laughs> Az önce Çin, Çince bir şarkı açtım da. Namaynan da onu, Kaşın onu, Hatsun. Ah, bazı süsükinler <laughs> Kaşı. 名前言った人？肖戦の音楽あのちょっと選んだんだけどあのセスは今まで聞いたことない音楽おちゃないやろ本当無理やり無理やりでなんかあとうんこに関して何言ってた無理やりでうんこさせるみたい 私、しましちやっちゃ下手だったね、正直めっちゃ下手やろ。私、ものすごくケーティングのほうが自分の声